Düşünün, ta başa gidelim. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ilk zamanlarına gidelim. Zeyd bin Harise'ye gidelim. Düşünün, Zeyd bin Harise aleyhissalatu vesselamın sevgisini hiçbir şeye değişmiyor. Babası geliyor, amcası geliyor ve hayatı boyunca belki önüne birçok engeller çıkıyor. Ama aleyhissalatu vesselamın sevgisini hiçbir şeye değiştirmiyor. Bir insanın sonunun bu şekilde güzel bitmesini istiyorsanız kalbinizden peygamber sevgisini çıkartmamanız lazım. Gerekirse babanızı, gerekirse annenizi, amcanızı, aşiretinizi, malınızı Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın sevgisiyle değişmemeniz lazım. Tercihinizin Allah Resulü'nün sevgisi olması lazım. Eğer bundan kendimize bir şeyler çıkaracaksak, çıkaracağımız en güzel örneklerden bir tanesi Zeyd'in peygambere olan sevgisi, sadakati ve itaatidir. Biz de böyle yaparsak bizim de sonumuz böyle biter. Dışarıdaki kafirler bu sonun kötü bittiğini söyleseler de Abdullah İbni Revaha'nın sözünü düşünün. Ben işte bağırsaklarımın çıkmasını, kollarımın parçalanmasını, gerekirse başımın gövdesinden ayrılmasını, kanlarımın fışkırmasını istiyorum. Ta ki desinler ki ha bu adam var ya, bu adam Allah yolunda her şeyini verdi desinler. Şimdi böyle bir zihniyet düşünün, bir de şöyle bir zihniyet düşünün. Adam cezaevine girdiği zaman diyorlar ki ha bak Allah belasını verdi. Adam öldüğü zaman Allah yolunda aa bak Allah belasını verdi, başına neler geldi. Oysa kardeşler bu yolun gereği budur zaten. Bu yolun gereği budur. Zeyd bin Harise'nin sonu iyi bitti. Amacına ulaştı. Hedefine ulaştı. Ha siz de o hedefe, o amaca ulaşmak istiyorsanız size düşen o zaman Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini hiçbir şey değiştirmemeniz. Bunu söylemek istiyorum. Taif yolculuğunda ise Aleyhisselatü Vesselam'ı canı pahasına korudu. Onunla her yere gitti. Neden? Çünkü Zeyd bin Harise biliyordu ki hel cezaul ihsan illel ihsan. İyiliğin karşılığı ancak iyiliktir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu azat etti. Evlatlık edindi ve İslam'ına vesile oldu. Bu bir iyilikti, güzellikti. Zeyd bin Harise bunun altında kalmadı. Elinden geleni fazlasıyla yaptı. Bizler de Şu anda her birimiz kendi açımızdan hürüz. Allah Azze ve Celle bizi hür erkekler olarak dünyaya getirdi. Birilerinin kölesi değiliz. Bu Allah'ın bize bir nimetidir. İki, Allah Azze ve Celle bize hidayet verdi. O zaman hel cezaul ihsan illel ihsan. İyiliğin karşılığı iyiliktir. Allah bize iyilikte bulundu. Resulullah'ın bize getirdiği din ile iyilikte bulunulmuş olduk. O zaman bizim de iyiliğin karşılığı iyiliktir ilkesine bağlı kalarak Allah'ın dinine yardım etmemiz lazım. Her birimiz. Allah'ın dinine var gücümüzle destek olmamız lazım. Üç, kardeşler, Zeyd bin Harise'nin hayatından anlıyoruz ki iman, sadakat kişiyi köleyken halk arasında aziz kılabilir. Onun bu şekilde aziz olmasının, onun bu şekilde insanlar arasında şerefli sayılmasının sebebi imanıdır, imanı. Peygambere olan sadakati ve sevgisidir. Başka bir şey değildir. Para değildir, mal değildir, mülk değildir. Bunların hiçbiri değildir. Her ne kadar bizim örfümüzde parasız adam, şerefsiz adamdır deseler de bu böyle değildir. Allah katındaki en büyük kıymet insanın kalbindeki takvasıdır. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında sizin en kıymetli, en keremli olanınız Allah katındaki en takvalı olanınızdır diyor. Bunu zihnimizden çıkartmamamız lazım. Dördüncü olarak ve son olarak cennete giden her bir erin, her bir askerin, her bir Müslümanın şu fitneyle karşılaşacağını görüyoruz. Şeytan gelecek, ona dünyayı sevdirecek, ölümü kerih gösterecek. Dünya derken neyi kastediyorum kardeşler? Abdullah İbni Revaha'ya gelen vesveselerin aynısı. Eşiniz başkasının eşi olacak. Malınız başkasının malı olacak. Çocuklarınız onun bunun eline düşecek. Bu. Kasıt bu yani. Şeytan böyle yaklaşır size. Neyi çok seviyorsunuz? Neyi? Atınızı mı seviyorsunuz? Arabanızı mı seviyorsunuz? Evinizi mi seviyorsunuz? Size böyle yaklaşacak şeytan. Yoksa şeytan sizin değer ve kıymet vermediğiniz şeylerle yaklaşmaz. Bunu unutmayın. Onun için cenneti isteyen her bir insanın karşısına bunlar çıkacaktır. Ve size ölümü de kerih gösterecektir. Yani çirkin gösterecektir. Ölümün çirkin gözükmesi kadar kötü bir şey olamaz kardeşler. Oysa ölüm Rabbe kavuşmaktır. Ölüm vuslatın gerçekleşmesidir. Bunların her birini zihnimizden çıkartmamamız gerekiyor diyebilirim ki şeytan insanlara yaptığı şeyleri süslü gösteriyor. Allah Azze ve Celle birçok ayette kafirlerin özellikle amellerinin onlara süslü gösterildiği zikrediliyor.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.